Merhaba, özür dilerim, hoş geldiniz. Ben Yavuz Günal. Bu bölümde tavuk döner var. Hoş geldin. Benim için de zor bir bölüm olacak bu. Çünkü neredeyse dört yıldır hiç görüşmüyoruz. Eski günlerin hatırına bir şiirle başlamak isterim. Bekliyorum hiç gelmeyeceğini bile bile. Ağaçlar arasında öpüşüyor insanlar. Tepemde yağmur isteyen bulutlar. Bekliyorum hiç gelmeyeceğini bile bile. Öncelikle arkadaşlar arasında toplandığımızda ben nefsime yenik düştüm. Sevgiyi, fedakarlığı, dostluğu, şefkati seçmek yerine et döneri seçtim. Bu, e, bunu bazen gösteriş olsun, zengin sansınlar diye yaptım. Ben seni bu şekilde aldattığım için özür dilerim. Sen okulda, hastanede, otogarda, gecenin bir yarısında, sabahın ilk ışıklarında, her köşe başında yanımda olmana rağmen ben seni hep erteledim. Yaşadığımız yılları, anıları hor gördüm. Senin için mücadeleye hazırdım fakat kaygıya, korkuya ve aptal bir şaşkınlığa yenik düştüm. İnsanlar senin hakkında tavuk döner mi, ay nasıl yiyor insanlar onu ya falan dediklerinde seni savunamadım, arkanda duramadım. Dışlanma korkusuyla <laughs> tavuk döner ya, sağlıksız bir tırtıla benziyor <laughs> gibi şakalar yapıp sırf burjuvaziye yaranmak için savunmasız bir yiyeceğe saldırdım. Özür dilerim. Değerini, kıymetini bilmem, ellerimdeki sıcaklığını unutmamam için seni kaybetmem gerekiyormuş. Anladım. Şimdi insanlar tavuk döner yerken içimde bir burukluk var. Vicdanım sızlıyor. Canım da istiyor. Ama ya yersem, midem bozulursa, hasta olup işe gidemezsem, işimden olursam diye de korkuyorum. Artık korkmak istemiyorum. Bu videoyu izleyen herkesin önünde senden özür diliyorum. Tüm yaptıklarım için gerçekten özür dilerim. Öğrencilik yıllarımda, zor zamanlarımda hep yanımda olduğun için, beni hep desteklediğin için, anlattığım şeyleri, hikayeleri defalarca dinlemene rağmen ilk defa dinliyormuş gibi heyecanla dinlediğin için minnettarım. Çok teşekkür ederim.